Merhaba, ben psikiyatrist Uğur Zeren. Yıllardır var olan bir sorunu ele almaya çalışacağım bugün. Şimdiki nesiller diye başlayan cümleler, bizim zamanımızda böyle miydi diyen büyükler, anne babasını eleştirmeyen gençler çok nadirdir. Ben de bugün bu konuyla ilgili bazı önerilerim olacak. Onları sizlerle paylaşacağım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben çocuk ve ergen psikiyatristi değilim. Pedagog da değilim. Ama aldığım bilişsel davranışçı terapi eğitimleri, öğrenme kuramları, klinikte deneyimlerim, çevremdeki gözlemlerimle birlikte size önerilerde bulunacağım. İki tane temel önerim olacak. Birincisi çocuklardaki kimlik problemi, ikincisi de sorumluluk paylaşım hatası. Ülkemiz şu anda önemli günler yaşıyor. Terör problemi, ekonomik krizler. Biz millet olarak çok sefer düştük ama her seferinde de ayağa kalktık. Ayağa kalkarken her zaman değerlerimize tutunarak kalktık. Bizi biz yapan değerlerimiz vardı ve bugünkü en büyük endişem bizi biz yapan değerleri unutuyor olmamız. Şimdi bana göre önemli olan problemlerden biri kimlik sorunu. Bununla başlayalım. Anne babalarınız size nasıl hitap ediyordu? Oğlum, kızım, evladım mı? Yoksa aşkım, paşam, prensim, prensesim, anneciğim, babacığım veya başka şekilde mi? Siz çocuklarınıza nasıl hitap ediyorsunuz? Oğlum, kızım, evladım mı? Yoksa aşkım, paşam, prensim, prensesim, anneciğim, babacığım veya başka bir şekilde mi? Karşınızdakine nasıl hitap ederseniz karşı tarafta genellikle o kimliğe bürünür ve öyle davranır. Anne babalarımızın bize hitabı kimliğimizi, rolümüzü belirleyen şekildeydi. Bize güven veren bir durumdaydı. Oysa bugün biz çocuklarımıza kimliklerini yanlış olarak öğreterek onları yük altında bırakıyoruz. Sanki onlar anne baba, biz çocuk. Sanki onlar prens, prenses, biz hizmetkarlar. Sanki onlar aşık olunan kişiler, biz divane aşıklar. E o zaman kusura bakmayın, bizim çocuklar biraz farklı olacak. Bizler nesillerimizi eleştirirken onlara yüklediğimiz kimliklerle bizim davrandığımızdan daha farklı davranacaklar. Anne gibi, baba gibi, prens gibi, prenses gibi, paşa gibi davranacaklar. Size ilk tavsiyem, lütfen çocuklarınıza aşkım, anneciğim, babacığım, prensim, prensesim demeyin. Onlara kızım, oğlum, evladım deyin ki onlar kendi rollerini bilsinler, güven duygularını oluştursunlar. İkinci bana göre önemli konu sorumluluk paylaşım hatası. Ahmet Şerif İzgören'in bir kitabı var. Araştırabilirsiniz. Süpermen Türk olsaydı pelerinini annesi bağlardı diye. Çok güzel bir kitaptır. Tavsiye ederim, mutlaka okuyun. Ben kitabın başlığını değiştiriyorum. Devamını getiriyorum.
Eğer Süpermen Türk olsaydı pelerini annesi bağlardı, arkasına havlu sokardı. Fazla yukarılardan uçma oğlum, etliye sütlüye de karışma. Ha bir de gidince beni ara derdi. Ben Yalova'nın Elmalık köyünde doğdum büyüdüm. Bizim köyde çocuklar hep yaşamın içindeydi, hayatın içindeydi. Okul zamanları dışında çalışırdı. Şimdi çalışan çocuk köyümde yok. Hocam o zaman farklıydı. Devir şimdi kötü diyenleri duyar gibiyim. Bakın anlatayım size o zaman nasıldı. Verirlerdi inekleri ha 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 otlatmaya. Yanımıza yemek için salçalı ekmek, elimize su giderdik. Yılan mı soktu, köpek mi ısırdı kimse bize sormazdı. Bir de ineği sinek tuttu mu koştur peşinden. İneği sinek tutmanın ne olduğunu bilmeyenlere Google'dan bakmalarını tavsiye ederim. Başkasının tarlasına ziyan vermesin diye ineğin peşinden koşardınız. O çalı çırpı, dikenler ayaklarınızı batardı, kanatırdı. Ama yeter ki birinin tarlasına ziyan vermesin diye peşinden koşardınız. Çünkü eğer birinin tarlasına ziyan verirse evde sizi fırça beklerdi. Ha, eve de öyle erken gelmek yoktu. Akşam ezanı mesai bittiğini bildirirdi. Akşam ezanı okunurdu. Ondan sonra eve gelirdik. Köyde böyleydi de şehirde nasıldı? Şehirdeki arkadaşlarım da yaz tatillerinde çalışırlardı. Pazarda su satan, limon satan, bakkalda getir götür yapan, dükkanlarda çıraklık yapan arkadaşlarım vardı. Zengin olan arkadaşlarım da vardı. Babalarının çoğu esnaftı o zenginlerin. Onlar da babalarının dükkanlarında çalışırlardı. Kız çocuklarsa evde annelerine salça yaparken, tarhana yaparken yardım ederlerdi. Yani hepimiz mutlaka hayatın içindeydik ve çalışırdık. Şimdi bizi yöneten ülkelere bir bakın. Bu ülkelerde kolej çocukları haftanın belirli günlerinde kütüphanede, benzincide, hamburgercide çalışıyorlar. Fakir değil mi o ülkeler? Çocukları da kıymetsiz değil mi? Çalıştırıyorlar vicdansızlar o çocukları, hiç acımıyorlar değil mi? Bizim köyde bir hikaye var. Size onu anlatayım. Bir gün genç bir öküz bir tarlaya ziyan vermiş, zarar yapmış. Sahibi ahırda duran koca öküzü yani babasını dövmeye başlamış. Demişler ki ne yapıyorsun, dur, tarlaya o ziyan vermedi. Tarlaya genç öküz oğul verdi. Karışmayın siz demiş. Onu oraya alıştıran, ona onu öğreten koca öküzdür. Suç koca öküzde demiş. Çocuklarımıza sorumluluk vermemiz lazım. Yapmıyorlarsa, sorumluluklarını yerine getirmiyorlarsa bedelini ödemesini öğrenmelerini sağlamalıyız. Siz vermezseniz o sorumluluğu onlar almazlar ve almaları gerektiğini de bilmezler. Çocuklarınıza nasihat etmeyin. Rahmetli nenem derdi ki nasihat nasihat en fazla bir saat.
Çocuklar sizden ne görürlerse, siz onlara ne verirseniz onları öğrenirler. Çocuklarınızın davranışlarında büyük payın sizde olduğunu unutmayın. Hem çocuklarımıza anne babalarımızın davrandığı gibi davranmıyoruz, sorumluluk vermiyoruz, kimlik karmaşasına yol açıyoruz. Hem de sorumluluk almalarını, kimliğinin gerektirdiğini yapmalarını bekliyoruz. E pek de adil bir şey değil bu. Sanırım sorun biz koca öküzlerde. İyilik, sevgi ve umut size yakın olsun.